I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
Selam herkese. Bugün Fortnite'ın yeni bir bölümüyle, daha doğrusu ilk bölümü de diyebilirim. Oyunu gerçekten çok unutmuşum. Yani bu uzun zaman sonraki üçüncü elim olabilir. Gerçekten çok unutmuşum ya. Evet. <clears throat> Selam herkese. Bugün Fortnite'ın eee, arena modunda, yani dereceli modunda bir oyun oynamaya çalışacağım. Oyuna uzun zamandır girmiyordum. Şöyle bir bakmak için girdim. Bakalım abi ne olacak. Bakalım hassasiyetim falan. Fortnite çok nankör bir oyun. Yani bir hafta oynamasanız direkt elinizin ayarları, her şey gidiyordu. Ben bayağıdır girmiyorum. Sıkıntı yok ama bir şeyler deneyeceğim artık. Ben iyi atladım bu sefer. Şu arkamdaki arkadaş benden biraz daha iyi atladı. Tamam abi sen alta in. Pump almazsın değil mi? Alır mısın pump'ı? Tamam adamsın lan, pump'ı saldı. Pump bu oyunun en önemli silahı. Direkt yani. Net. Direkt abi üstte oynuyorum. O adam şey yapmadan. Gördüm abi seni, gel. Silah bulamamış mı? Bulmuş. Oo, bu da pump. Yeni çıkan demek ki. Ben seni alayım abi. Ben zorladım beni ama olmadı da. Hemen şöyle kendime göre dizeyim abi. Yapımızı da yapalım şöyle serice. on numara bir kasa abi bu. Süper oldu. Şu an fullendik. Dışarıda kıyamet kopuyor abi. Ben burada oturmuş şeyi içiyorum. Hiç umurumda değilsiniz valla.
Şöyle bir etrafı keseceğim çünkü on numara bir tüfek buldum abi. Ee, sesler nereden geldi ya? Yapma be. Oğlum boyun musun artık biraz lan? Hop. Tamam, onlarla uğraşmayacağım ya. Onlar ee, N P C muhtemelen oyuna yeni eklenenlerden ama altında bir fight dönüyor abi. Şuradan baksak. Yine göremedim. Bunlar çok kötü ölmüş bu arada. Oğlum bunlar bu arada çok tehlikeli lan. Saçma yani. Gidiyorum abi ben buradan. Harbiden çünkü. Yeni N P C'leri bir de hiç tanımıyorum. Bana sıkıntı verebilirler derken. Nereden abi? Hmm, oradasın ha. Oğlum abi bütün mermimi aldın ya, yürü git. Ne yapacağız şimdi? Buradaki lavuğu vuracaktık. Kötü oldu ya. Hala sıkıyor bana abi yerden. Tüfeğin mermisi bitti. Neyse ya, sıkıntı yok. Oo, bu da abi süper oldu be. Nerede abi o adam? Onunla yakın oynasak iyiydi ya. Kaçırdık herifi. Oo, orada da bir pump var sanki. Diğer herif nereye kaçtı acaba? Bak ya yine o müzik çalıyor. Bunları... Oo. Diyorsun. Hacı bende de var. Sen kendini göster. Pump oynayalım hadi. O değildir ya inşallah. Oo gel abi. Allah Allah. Ben niye ortada kalıyorum?
Abi. Ya bu kadar kötü bir oyun tarzı olamaz ya. Adam hala içinde. Çok saçma. Vallahi acayip saçma bir oyun tarzı bu ya. Şu evin üstüne çıksak. Aynen öyle oynayacağım ya. Hop. Gel bakayım sen bana. Hiç olamazsın. Oğlum hiçbir şey bilmiyorsun ya. Vallahi bilmiyorsun. Mal fight'ına giriyoruz senin yüzünden birader ya. Vallahi mal fight'ına giriyoruz. Diğeri nerede? Aşağı koysana abi. Hala bu adam ölmedi abi bu arada. Hala ölmedi yani. Yok canım. Abi şu salak yüzünden var ya başıma gelmeyen kalmadı ya. Hala çimin içinde bekliyor. Tamam tamam. Tamam git yürü. Ananız. Vallahi öyle noob ya. Şimdi şey verdik ya yani helal olsun abi. Şu herife bile şey verdik ya. Yapma be, onu yapma. Çıkarsana kafayı bir daha.
Çıkarsana kafayı bir daha hadi. Oynarsın abi hadi be. Evet. Aynen öyle. Üst katta. Gel abi. Gel senle de oynayalım gel. Çok geç. Geldim kanka çok geç. Yok canım. Yapıda yaparım diyorsun. Kanka seni yedim üzgünüm. Hadi ya sen de mi? Gel abi. Abi niye herkes oraya giriyor ya? Çok saçma. Allah Allah. Pump'ı unutmuşuz anasını satayım. Çok büyük hata. Yani üçüncü elim aslında olur öyle şeyler. Mal ya. <laughs> Tam olduğu yerde dönüyor. Of alan çok uzak be. Ne yapacağız? Sıkıntı yok ya. Gideriz böyle böyle. Yavaş geliyor galiba. Koşsana abi. Neyse. Otomatik koşma tuşumu da bulamadım. O da gitmiş. İçeride bir şey var ama neyse ya, salla onu. Şimdi onunla uğraşamam.
Bak ya yeni ünlem ünlem çıkıyor sağda. Bu N P C'ler acayip gıcık abi bak. Adam denize falan giriyor yanıma gelmek için ya. Yani sal oyunumu oynayayım ben. Sana zaten bir şey yapmayacağım. Orada yine bir işler dönüyor. on oyuncu kalmış, iyi. Biraz da adam görsem daha iyi olurdu sanki. Tepe alıp full şey mi oynasak, nasıl oynasak ya, o ne lan? İyi bari alandan hiç yemedim. Hatta şöyle direkt yeni alana oynayayım abi ben. Beklemenin manası yok şu anda. Zaten birisi tepeyi almış da. Bu oyun zaten genelde sonları daha iyi gidiyor. Çünkü iyiler genelde sona kalıyor yani. Daha demin saklananlar dışında. Öyle bir ekstrem bir durum var ki burada çok güzel fight dönmüş ya. Deneyeceğim abi buna. Kafayı gösterirse ki hala on numara fight dönüyorlar. Ah be indi. Altını kıracaktım. Düştü adam. Tepeyi kurulsam R P G yer miyim? Derken abi buradan on numara bir ses geliyor. Hop. Harika fight dönün abi siz şöyle bir. Heh. Oba başkası da var yukarıda. Kanka siz ha, yemlemiş tamam. No problem abi. Bu düştü ayrı. Orijinalim bu değil mi? Bu.
Oo, çok yedim abi. Niye öyle oldu? Ne kadar unutmuşum ya. Kanka sen bana öyle yapamazsın. Oo, o yeni pump. Okey abi. Çok yedim ya yine. Yapı yapmayı en azından az unutmuşum diyeyim. Şu, bu arada şunu indireceğim bir daha gösterirse de altındaki sıkıntı olur mu? Olur. Ben sendeyim abi, gel. Sen zaten mecbur oradan oynayacaksın da. Buradan gitmesem mi acaba? Hoppa, alandayım abi, süper. Arkam ne durumda bilmiyorum ama arkadan ölmem ya herhalde. İnşallah. Bu arada adamlar ondan sonra bana gelecek. Benim şanssızlığım olacak muhtemelen. Of. Yapma be. Güzel oyun. Üçüncü olmuşuz abi. G G.